Çeşme'de devamlı taş ev satıyorlar ya. Eskiden kiliseymiş diye hava atanlar var. Aa, taş ev aldık Alaçatı'da. Eskiden kiliseymiş. Sana ne? Sanki Vatikan'dan geleni gideni var yani. Ne o? Ay biz bir yer aldık. İçinde böyle şapel var küçük. Vallahi. Biz de sitedeyiz. Eskiden kiliseymiş. Aidatı ödemedik. Bak Nait abini çağırmaya geldiler falan. Ya <laughs> siktirin gidin hayatımızdan ya. Çeşme'de devamlı taş ev satıyorlar ya. Eskiden kiliseymiş diye hava atanlar var. Aa, taş ev aldık Alaçatı'da. Eskiden kiliseymiş. Sana ne? Sanki Vatikan'dan geleni gideni var yani. Ne o? Ay biz bir yer aldık. İçinde böyle şapel var küçük. Vallahi. Biz de sitedeyiz. Eskiden kiliseymiş. Aidatı ödemedik. Bak Nait abini çağırmaya geldiler falan. <laughs> Ya siktirin gidin hayatımızdan ya.